Hanımefendi.
Ganşayam, senin burada ne işin var? Ambarı başıboş mu bıraktın?
Gelmem gerekiyordu hanımefendi. Bay Bhairon'la konuşmam gereken özel bir konu vardı.
Bhairon'la mı?
Evet, iyi günler.
Bhairon şu an müsait değil ama. Ne vardı?
Kendisi beni Bilarya'ya göndermişti. Bana demişti ki...
Bilara'ya mı?
Evet. Evet, kendisi evde mi? Onu görebilir miyim?
Adamın kızının veda töreni var. Evde ne işi olsun? Yapacak dünya kadar iş var. Her ne diyeceksen bize söyle işte.
Hanımefendi
Elini biraz çabuk tut. Neyse söyle. Yapacak çok işimiz var.
Ama efendim, ben ona şey vermek için geldim.
Nedir bu? Ne vereceksin? Nedir o?
Ben...
Söylesene, nedir bu?
Bu mudur yani? Bir kağıt parçası için mi adamın vaktini aldınız? Biz veririz.
Mümkünse Bay Bhairon'a vereyim efendim.
Bana baksana sen, ben onun annesiyim. Ver şunu bana. Nedir bu? Ödeme belgesine benziyor. Bir de sen bak Basant.
Evet, ödeme belgesi.
Ne ödemesi bu?
Tamam. Sen git, ben iletirim.
İyi günler.
Khajan Singh için toprağını 30.000 rupiye ipotek ettirmiş. Bhairon da ipoteği kaldırmış.
30.000 mi?
Ona zaten 50.000 vermişti. Bununla toplamda 80.000 rupi oldu. Bu çok büyük bir rakam anne. Bunu bize sormadan nasıl yapar?
Bunlar Bay Khajaan'a ait evraklar. Senin çantanda ne arıyor?
Anne, Khajan benden rica etti. Resmi birkaç onay mührü gerekiyormuş. Biliyorsun, karısı şu sıra pek iyi değil, buna hiç vakti yok. Ben de yardımcı olmayı önerdim. Tapuya gittiğimde hallederim dedim. O da olur dedi. Evrakı bana verdi.
Kesariya Balamu avo.